Anlatmak çok zor. Yani hele hele kelimelerle anlatma. Aysel'i öğrencilik döneminde aynı yörede olmamızdan dolayı Aysel'i tanıyorduk. Aysel bütün bir yaşamını bu toprakların dili olmaya çalıştı. Bu toprakların ruhu olmaya çalıştı. Öyle bir yaşam şekli vardı. Yani onu bizimkiler mesela düşün ki cenazesi gelmeden önce Dersim'in yaşlı kadınları ağıt yakıyordular kendisine. Canika Dersim'i diyordular. Canika Dersim'i, yani demek ki Dersim'in yetiştirdiği, Dersim vicdanında, Dersim kadınların ağıtında Dersim canıkı olarak ağıt yakıyordular Aysel'e. Yani gerçekte de Aysel öyleydi. Aysel birincisi bir tramvanın çocuğuydu. 38 katliamını ailesi birebir canlı yaşamış. Ailede katledilen, bugün Dersim ağıtlarında ismi geçen birçoğu Aysel'in aile bireyleridir. Aysel birebir onlarla ya dayısıdır ya amcasının oğludur. Böyle de bir şey var. Aysel ikincisi Dersim katliamında baba annesinin çok büyük bir yeri var Aysel'in yaşamında ki o kadın sağ kurtuluyor, sürgüne gidiyor. Sürgünde döndükten sonra gelip Dersim evliyalarıyla öldüğü güne kadar konuşulan bir ruh hali, bu topraklara bir bağlılık, evliyalarına, ziyaretlerine, uğradığı katliamdaki haksızlığı kabul etmeyen yakın tarihe kadar Aysel onun dizi altında büyüyor ki biraz da ben mesela Aysel'i anlamaya çalışırken Aysel'in anne annesini anlamak lazım yani. Şimdi bunları da biz nasıl tarif edebiliriz? Yani bizim ona gücümüz yetmiyor. Gerçekten şimdi ben konuşuyorum ama ben Aysel'i nasıl ve nerede tarif edeceğimi öyle bir zorlanıyorum ki. Ama tanıdığımız Aysel'in bütün şeyi gerçekte yaşamını bu topraklarda bir adaletin, barışın, bu topraklardaki o gelenekte gelen, yok olan bir toplumun gelenekleriyle, inancıyla, itikatıyla, kültürüyle yaşaması için bir ömrünü ona adadı. Ki dönem dönem ortaya çıkan şeylerde de barış elçisi olarak ortaya çıktı. Ama bizim Aysel'i esas olarak tanımamız gerçekte de Aysel bu topraklarda yok olmuş. Yani bu topraklarda yaşayan dede, babalarımız, bizim kom dediğimiz o toplumun inanç, itikat, kültür, yaşamlarını temsil eden bu geleneğin diyebilirim ki son temsilcilerinden biriydi. Yani benim Aysel'de gördüğüm, ettiğim Düşün ki bir toplum katlediliyor, diliyle, örf, adet, geleneğiyle, her şeyiyle bu topraklara gömülüyor. Aysel o gömülenin yaşayan bir bireyi olarak bizim içimizde yaşıyordu. Ben Aysel'i yakından tanıyordum. Aysel'in bütün şeyi bu topraklarda bu insanların kendi inanç, itikat, kültür şeyleriyle bir barış içerisinde yaşamaları. O yapılan yanlışı. Aysel düşün ki bir Munzur'un ruhuydu. Munzur'a el uzatanların en önünde Aysel vardı. Aysel ona karşı çıkıyordu. Aysel onu şey yapıyordu. Aysel bu toplumun dediğim gibi Dersim kadınları ağıtları ile ismini koydular. Dersim Canıkı. Yani bu şeyle gitti ve gerçekte de buna layık olan biriydi. Yaşamıyla, ömrüyle, duruşuyla, bütün her Aysel'i tanıyan her insan Aysel'i anlatmak çok zor bir olay yani. Mesela böyle kelimelerle, böyle bir şeyle Aysel anlatılamaz. Ama nedir? Öyle veya böyle gerçekte de büyük bir değer, bu toplumun büyük bir kaybı ve de idealleri uğruna bu kadar net duruşu, bu kadar sade, bu kadar yani özel yaşamından tut, oturmasından kalkmasına kadar farklı bir insandı yani. Aysel eğer yaşasaydı Aysel'in en büyük, en büyük heyecan ve en büyük mutluluk duyduğu anlarda biriydi bugün. Ve ben inanırım ki bugün Aysel bu barışın gerçekleşmesi için en büyük çaba sarf edenlerden biri olur. Tereddütsüz. Zaten düşün ki koca bir yaşamını o buna adadı yani. Bunun bir şeyiydi yani, bunun bir yaşayanıydı. Aysel önce kaybolan bir dil için, kendi ana dilinde kopmama için, o geleneği devam etmesi için Aysel her fırsatta diyebilirim ki kendi ana diliyle konuşan biriydi. Kendi toplum geleneklerine, göreneklerine bağlı. Bugün biz bir toplumun yok olduğunda bahsettik. Yani mesela bizim dede babalarımız bir yaşam yaşamışlar. Onların yaşadıkları bir kültür var, bir gelenek var, bir değerler silsilesi var. Şimdi bugün gerçekte de bunların gerçekleşmesi için giderek bir ilgi de vardır. Eğer bunları bu doğrultudaki bunlar gerçekleşir ve bunları kendimizde yaşayarak bunları gerçekleştirmeye çalışırsak Aysel'in duyguları bu toplumda yaşanmış ve Aysel'in duyguları yaşanır şekilde devam edilir gibi gözükecek. Aysel'in anneannesi sürgüne gidiyor, onlarca yıl kalıyor. Evliya ve ziyaretlerle konuştuğum dili diyor kirletip başka dil konuşmadan kendi topraklarına geri dönüyor. Yani bu müthiş bir şey yani. Aysel bunda etkilenmemesi ve demek ki bir dilin özgürce konuşulması için bütün ömrünü, bütün o kadının inancı, itikatı, kültürünün gerçekleşmesi uğruna kavgası öyle sırada bir kavga değil. Biz yeni yeni anlıyoruz. Biz Aysel'i anlayamadık yani. Biz Aysel'i yeni yeni, yani o da yeni, yani Aysel'in binde bir özelliğini ancak görebiliyoruz yani. Aysel onun için öyle şey biriydi yani. Aysel bugün mesela yaşasaydı Ben şuna inanıyorum ki uğruna ömrünü verdiği ideallerinin gerçekleşmesi ve o barışın giderek Aysel kadar kardeşliğe, Aysel kadar sevgiye, Aysel kadar doğruluğa bu toplumda kavrayıp ona uygun yaşayan yok. Yani biz Aysel'i onda gördük. Düşmanı da olsaydı onunla bir hukukun olduğunu şey yapardı yani onun hakkına bile saygı gösterir. Yani onun için kardeşlik, sevme, yani düşün üniversite öğrencilerine sorun bizim annemizdir diyordu. Yani eline geçen bir şeyle bir sürü üniversite öğrencilerini çağırıp tanıyıp tanımadık. Yani onlara ihtiyacı vardır, onlara şeyi vardır. Onlara kahvaltı hazırlardı, onlara yardımcı olurdu, onlara şey yapardı. Köylere gidiyorduk, o yaşlı kadınlara gidip onlarla yani cebine bir şey koyup mutlaka onun elinin avucu içine koyuyordu yani. Şimdi böyle ben yani sevginin anası diyebilir insan. Yani demek ki Dersim kadınları ağıtlarında Canika Dersim'i demeleri bu özelliklerinden dolayıydı. Yani bunun gibi Aysel'i anlatmak gerçekte hem zor hem de gördüklerimizle Aysel'i rahat yani. Mesela Aysel'de bir sevgi gördük, Aysel'de doğruluk gördük, Aysel'de analık gördük, kardeşlik gördük. Bu duygular çok önemlidir yani. Bugün eğer Türkiye'de kardeşlik tartışılıyorsa onu en iyi bilen, en iyi hayatta anlatmaya, onu hayata geçirmeye çalışanlardan biri Aysel olduğuna inanıyorum ben.